Ne olduğuna değil, ne öğrendiğine bak. O kadar doğru bir söz ki. Hep olan saçma sapan şeylere takılıyor ve asıl olan şeyi gözden kaçırıyoruz. Böylelikle ilerlemek yerine sanki hayat bizi daha fazla geriye atıyor gibi hissediyoruz. Oysa ki yaşadığımız her şey bize bir şey öğretmek ve göstermek için. Bize bir şey anlatıyor, bir mesaj gönderiyor. Küçük şeylere takılıp büyük resmi göremiyoruz. Duygusal değil, tamamen realite açısından bakmamız gerekir. Her gün yeni bir şey öğrendiğim için teşekkür ederim. Daha net algılayabiliyor ve anlayabiliyorum. Çok teşekkür ederim.